Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle konuşamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft nasıl ücretsiz indirileceğini onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Öncelikle buraya cepte net yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada cepte mobil teknoloji portalı. Şöyle böyle videolar geliyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şu arama butonunu görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Burada Minecraft yazıyoruz. Arkadaşlar şöyle Minecraft'ın şeyleri falan var. Bizim indireceğimiz şu. Şuna tıklıyoruz. Sonra buradan telefondan indiriyorsunuz. Telefonu indir yazıyor. Ben bilgisayardan indireceğim için buraya bilgisayardan indir yazacak. Arkadaşlar inerken sıkıntı çıkabilir diyor ama hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Çünkü ben hep Google Play Store'dan sıkıntı çıktığı için genelde oyunları falan bazı şeyleri Google'dan böyle yerler, sitelerden indirdiğim için hep geliyor ama hiçbir sıkıntı olmadı cihazımda. Ne zamandan beri kullanıyorum telefonumu. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Sakın kesinlikle virüs yoktur. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ben tıklamak istemiyorum çünkü deneme yaparken çok tıkladım arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra bu hemen iner zaten. Sonra dosyalara ya da indirilenlere gelecek. Ondan sonra arkadaşlar orada Minecraft Pocket Edition'ı kur yazacak. Kur yükle falan olacak. Onları hemen yaparsınız zaten, biliyorsunuzdur. Eğer telefonda olsaydım arkadaşlar gösterirdim. Ama bilgisayardan gösteremiyorum. Kuruyorsunuz. Sonra arkadaşlar indiriyorsunuz. Kurduktan sonra oynuyorsunuz. Burada modlar da var arkadaşlar. Yani burada istediğiniz başka oyunlar da indirebilirsiniz. Yani şimdi.